Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü örgü anlatımda kabarık örgü modelinin anlatımını yapacağım. Bu modeli dilediğiniz örgü çeşitlerinizde kullanabilirsiniz. Modelimiz ilmek katları 8 ve 8'in katları. Ben önceden şişime 8 ve 8'in katları olarak ilmeklerimi attım. Birinci şişimi ilmeklerimden çıkarttım. Normalde giriş ilmeğimi örmeden şişimin üstüne alıyorum. İlk sıra olduğu için giriş ilmeğimi de örerek aldım. Sıradaki bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. İlmeklerimin tamamını ters örgü olarak ördüm ve örgümün ön yüzüne geçtim. Giriş ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. İlmeklerimin tamamını bir kere daha ters örgü olarak örüyorum. İlmeklerimin tamamını ters örgü olarak ördüm. Örgümün arka yüzüne geçtim. Giriş ilmeğimi örmeden şişimin üstüne alıyorum. Bu sefer ilmeklerimin tamamını düz örgü olarak örüyorum. En sonunda bir ilmeğim kalana kadar düz örelim. Son ilmeğimi ters örgü olarak örüyorum. Bütün örgülerde geçmek üzere kenar ilmeğimizi ters örüyoruz ve modelimin zeminini hazırladım. Şöyle saydığımızda iki diş haroşamız oluyor. Model kurmaya başlıyoruz. Giriş ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. Sırada 6 tane ilmeklerimi düz örgü örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6 kenar ilmeği haricinde 6 ilmeğimi düz ördüm. İpimi kendime taraf getirdim. 2 ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. İpimi diğer tarafa attım. 6 tane ilmeklerimi düz örgü olarak örüyorum. İpimi kendime taraf getirdim. 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim diğer tarafta, 6 ilmeğimi düz örgü olarak örüyorum. Son bir ilmeğim kaldığında ters örgü olarak örüyorum. Modelimin arka yüzüne geçtim. Giriş ilmeğimi örmeden şişimin üstüne alıyorum. Sıradaki 6 tane ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. İpimi diğer tarafa atıyorum. Burada 2 tane örülmemiş ilmeklerim var. Tekrar örmeden şişimin üstüne aldım. 6 ilmeğimi ters örgü olarak örüyorum.
İpimi diğer tarafa atıyorum. 2 tane ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi kendime taraf getirerek tekrar 6 tane ilmeklerimi ters örgü olarak ördüm. Kenar ilmeğimle beraber 7 tane ilmek ters ördüm. Modelimin ön yüzüne geçtim. Giriş ilmeğimi örmeden şişimin üstüne alıyorum. Sırada 6 tane ilmeklerimi düz örgü olarak örüyorum. İpim benden yana örmeden aldığım 2 ilmeğimi yine örmeden şişime aldım. 6 tane ilmeklerimi yine düz örgü olarak ördüm. İpim benden yana 2 ilmeğimi örmeden şişimin üstüne alıyorum ve yine 6 tane ilmeklerimi düz örgü olarak örüyorum. Çıkış ilmeğim ters. Modelimin arka yüzüne geçtim. Giriş ilmeğimi örmeden şişimin üstüne alıyorum. 6 tane ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Şu anda 4. sıramdayım. Ters düze geçtiğimizden beri 4. sıra. İpim diğer tarafta 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim benden yana 6 tane ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. İpim diğer yanda 2 tane ilmeğimi örmeden şişimin üstüne alıyorum. İpim benden yana 6 ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Kenar ilmeğimle beraber 7 tane ilmeklerimi ters ördüm. Modelimin ön yüzüne geçiyorum ve 5. sıradayım. Giriş ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. 6 tane ilmeklerimi düz örgü olarak ördüm. İpim benden yana 2 ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım ve yine 6 tane ilmeklerimi düz örgü olarak örüyorum. İpim benden yana 2 ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. İpim diğer tarafta 6 tane ilmeklerimi yine düz örgü olarak örüyorum. Kenar ilmeğim ters. Modelimin 6 ve sonuncu sırasına geçtim. Giriş ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. 6 tane ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Asıl da bu sırada ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Burada örmediğim 2 ilmeğim var. Onları da ters örgü olarak örüyorum. Yani ilmeklerimizin tamamını örüyoruz bu sırada. Çünkü modeli artık kapatıyoruz. Modelimiz iki desenden, yani iki tekrardan oluşuyor. Kaydırmalı bir model olduğu için model yapım aşaması hep aynı. Sadece giriş ve çıkış ilmekleri değişiyor. Şimdi birinci desenimiz tamamen bitti. Modelimizi kapattık ve ikinci desenimize geçiyoruz. İkinci desenimize geçerken kaydırmalı olacak. Giriş ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. İlmeklerimin tamamını ters örgü olarak örüyorum.
Sıramın sonuna kadar geldim. İlmeklerimin tamamını ters olarak ördüm ve yine örgümün arka yüzüne geçtim. Giriş ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. Sıradaki bütün ilmeklerimi düz örgü olarak örüyorum. En sonunda bir tane kalasıya kadar. Son ilmeğimi ters örgü olarak ördüm. Modelimin ön yüzüne geçtim ve tekrar model kuruyoruz arkadaşlar. Bu sırada giriş ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Bakın 2 tane düz ördüm. İpim benden yana 2 ilmek örmeden aldım. İpim diğer yanda 6 tane ilmek düz örüyorum. Şöyle 3, 4, 5, 6. İpim benden yana 2 ilmeğimi örmeden şişimi aldım. İpim diğer tarafta 6 tane ilmeklerimi düz örgü olarak örüyorum. 3, 4, 5, 6. İpim benden yana 2 ilmek örmeden aldım. İpim diğer yanda 2 ilmek düz ördüm. Çıkış ilmeğim ters. Modelimin arka yüzüne geçtim. Giriş ilmeğimi örmeden şişimin üstüne alıyorum. 2 ilmek ters ördüm. 2 ilmek örmeden aldım. 6 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek örmeden aldım. 6 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek örmeden aldım. 2 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeği ile beraber 3 ilmek. Arkadaşlar 2 sıra ördük. Aynı şekilde devam ediyoruz. Yine gidelim, geri dönelim, gidelim, geri dönmeyi beraber yapalım. Arkadaşlar 5 sıra ördüm. 6. sırayı yine beraber kapatıyoruz. 5 sıra sadece ters düzler söylüyorum. Bu iki diş hariçtir. Şöyle saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5. 6. sıradayız ve ilmeklerimizin tamamını ters örgü olarak ördük. Yani örelim. Örmediğimiz iki ilmeğimizi de dahil ediyoruz. Model gerçekten çok kolay. Atkı, bere, yelek, hırka, kazak, süveter dilediğiniz yerde, çantalarda bile harika olur arkadaşlar. Bebek battaniyesine çok güzel olur. Kullanması size kalmış. Dilediğiniz yerde yapabilirsiniz. Evet, modelimizi ikinci kez tekrarını bitirdik. Şimdi birinci sıra tekrarı yapıyoruz. Ben yapmayacağım. Sizlere tarif edeyim. Siz kendiniz yaparsınız arkadaşlar.
Bir sıranın tamamını ters örüyoruz. Bir sıranın tamamını düz örüyoruz. Şu iki tane diş çıkıyor ortaya. Daha sonra şurayı tekrar ediyoruz yine. Yani ilk sıradan itibaren tekrar ediyoruz. Bir sıra bir ilmek örmeden alıyoruz. 6 tane düz örüyoruz. 2 tane örmeden alıyoruz. 6 tane düz örüyoruz. 2 tane örmeden alıyoruz. 6 tane düz örüyoruz. Yani şuranın tekrarı. Kafanız karışırsa eğer modeli geri sarıp şu dişlerden sonraki sıralardan itibaren izleyebilirsiniz.